Ehliyet sınavına kameralı takip geliyor. Tartışmanın fitilini İstanbul'da yedi kez sınava giren ve her defasında başarısız olan bir genç ateşledi. Tartışmalara son noktayı koyacak yeni düzenlemenin ayrıntılarına bakalım şimdi.
Değmediği halde. Dur. Bağırma, bağırma. Biz haklıyız, haklıyız, haklıyız. Değmediği halde, değmediği halde sıradan bırakıyorlar.
Bir değil, iki değil, üç değil. Tam yedi kez direksiyon sınavından kaldı.
Değmediği halde araçtan bırakıyorlar. Sürücü kursuyla konuştu. Yok yok tamam tamam bırak bırak. Kişiler bu kişiler. Araç bu. Değmediği halde yedinciyi bırakıyorlar.
Görüntüler kısa süre önce İstanbul Avcılar'da kaydedildi. Ehliyet almak isteyen Emirhan Demir altı kez sınava girdi ancak kazanamadı. Bir kez daha elenince sinir krizi geçirdi.
Değmediği halde sıradan bırakıyorlar bakın. Araç bu şekil. Çizgide yok bakın. Değmediği halde araçtan bırakıyorlar.
Bu süreçte maddi olarak kırk elli milyar civarında para, yani param gitti.
Kişiler bu kişiler. Araç bu. Değmediği halde yedinciyi bırakıyorlar.
Benzer şikayetlerin artması üzerine Kamu Denetçiliği Kurumu harekete geçti. Direksiyon sınavlarının kamerayla kayıt altına alınması kararlaştırıldı. Tavsiye niteliğindeki karar Milli Eğitim Bakanlığı'na iletildi.
Bu aynı zamanda hem zaman kaybı, hem maddi kayıp, hem de manevi bir kurumlara bir sıkıntı yaşatmaya başladı.
Adaylar komisyoncuların küçük detaylara çok takıldığını iddia ediyor.
Çok ufak hatalardan canımız yanıyor. Çok yüksek meblağlar ödüyoruz. Bir sinyal vermeden şerit değiştirirken sinyalden ya da park alanına yaklaşırken sinyal verilmemesinden bırakılıyor sınavlarda.
İstop bazen ettiriyorum. Onun haricinde dubalar çok sağlıklı olmuyor burada. Bazen kırık oluyor. Onun haricinde küçük dubalar oluyor. Bazılarını göremiyoruz. Yine acemi olduğumuz için tabii.
Tavsiye kararının ardından Milli Eğitim Bakanlığı harekete geçti. Mevzuatta güncelleme yapılacak. Ehliyet sınavı süreci kamerayla kayıt altına alınacak.
Profesyonel sınav yapılmasını istiyoruz. Yani bu şekilde ezberletilmiş güzergah değil, ezberletilmiş dubalarla, kopyalarla, sağ yap, sol yap, çizgiye gel, elli santim yerde çizgi var, bastım basmadım. Bunlar gerçek hayatta, gerçek trafik akışında uygulanacak şeyler değiller.
Ani fren yapıyor, sinyal vermeyi unutuyor. Hocadan bir tane daha şans istiyor. Hocalar da tabii ki de şans veremiyorlar.
Çözüm olursa nasıl bir çözüm olur? En azından komisyon üyelerinin yaptıkları şeyleri görürler bu sayede. Ve öğrencilerin neleri başarmaya çalıştıklarını, nasıl bir stres altında olduklarını falan herkes görmüş olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.